Ha, seni öldüreceğim. Bu silahla seni öldüreceğim. Hayır, hayır, yapamazsın, yapamazsın. Benim ablam seni iki dakikada öldürür. Yapamazsın zaten, yapamazsın. Beni bayıltma lütfen. Bayıltmak zorundayım. Küçücük şey. Çünkü senin bayıltmaya ihtiyacım var. Bak seni benim en yakın arkadaşım zombi seni bak öldürür iki dakikada. Ya da mısır. Mısır'ın çok iyi karatesi var. Ne? Arkanda. Arkanda bak, unut, görmüyor musun arkanda? Ne? Arkamda kim var? Yoksa mısır mı? Ha ha ha. Sana iyi karatemi göstereyim mi? Ne? Gel küçük çocuk. Sakin ol. Küçük kız. Küçük küçük kız. Sakin olabilir misin? Bana o karateni yapmayacaksın değil mi? Bana o ilginç karateni yapmayacaksın değil mi? <laughs> Bana o ilginç karateni yapmayacaksın değil mi? Evet, yapmayacağım. Yapmayacağım. Sen şuraya gel. Bak ben seni nasıl öldürüyorum. Kimse benim kardeşime meydan okuyamaz. Özellikle de sen. Apple. Kötü Apple. Özellikle de sen. Al bu yumruğu. Al bu yumruğu. Tamam mı? Al bunu. Bak ne vuruyorsun? Bak sana Hoya Çiçe. Hoya Çiçe senin adın. Bak sana kim Hoya Çiçe değil. Al bunu. Ha, melon mu? Hayır melon. Hayır. Oha! Oo! Olamaz. Oo! Aa! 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 Ay! Ay! Oo! Oo!
İşte benim arkadaşlar öldüren böyle o ölür. Hoya Çiçek kimmiş zaten? Hoya Çiçek tabii ki sensin. Melon bizim melon çocuklar o küfür demek. Hoya Çiçek küfür mü? Bizim şehirde. Hoya Çiçek bir küfür demek. Neyse ayakkabımı giyeyim, böyle çok kötü gözüküyorum ya.
Hayat her gün yeni bir derbi. Hayatın derbilerine derbi tıraşı gerekli. Derbi, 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 derbi. Eee, sinek kaydı dedin mi? Adresi belli. Derbi, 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 derbi. İlk gülücükler geldi. Bunca emeğe şimdiden değdi. Kalpten gelince...
Hoya Çiçek kimmiş sana gösteririm. Hoya Çiçek kimmiş işte böyle gösterebilirim. Neyse. Neyse arkamdan bu arada pukingler geliyor. Ne? Beni buradan çabuk çıkart o zaman. O zaman beni buradan çabuk çıkart. Sana yalvarırım. Al. Tamam seni çıkardım, oldu mu? Ya teşekkürler abla. Abla çok teşekkürler. Dur oturmaktan da dur. Aha oturamadım. Oh, ne, ne oluyor? Buradan dur. Dur. Oldu. Aa, canım ablam. Pumpkin. Pumpkin. İlk defa seni kurtardım değil mi? E sen Hoya Çiçe dedi bilmiyordum. Acaba burası nerede ya? Burayı sen de merak etmiyor musun? Merak etmiyorum. Buranın ne olduğunu da bilmiyorum ayrıca. Kanka biz zenginiz zengin. Bu yapılaysa. Bence değildir arkadaşım. Dokunma. Bence arkadaşım para değildir. Dokunma sakın. Ne dokunmaymış? Ne dokunmamışı? Bununla biz zengin oluruz zengin. Ya bak dokunma. Dur. Aha buradan bir şey geliyor. Bu da neymiş? Kanka dokunak. Bunu, bunu satabiliriz de. Alamıyorum ki bunu elime. İyi de bunu elime alamıyorum ki. İyi de bunu ben elime alamıyorum ki kanka. Dokunma. Dokunma, belki ürkütücü şeydir. Hayır, ben buna asla dokunmaz mıyım? Dokunurum. Ahaha, dokunuyorum. Oh.
Aa! Ne yapıyorsun? Hepsi senin yüzünden. Hayır. Lütfen yanacağım. Nereye gittin arkadaşım? Arkadaşım bir yandan bir yandan kayboldu. Neyse ilk önce kendimi kurtarayım. Olamaz. Sonunda kendimi kurtarabiliyorum. Arkadaşım gitti. Of çok kötü. Ben bu hayatı hiç sevmiyorum. Kanka bu şey de neymiş ya? Kanka bu şey de neymiş? Bir dokunsak mı falan filan. Aa evet ya. Kanka mısır. Doğru söylüyorsun. Belki bir para doldur. Biz neden çıplağız? Parada. Şöyle giyinek. Ben de giyindim. Uy, bombiş, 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 bombiş. Güzelmiş aslında kıyafetin. Zaten ikimizin de aynı kıyafeti var, bilmiyor musun? Neyse ben çok heyecanlandım. Şuna dokunma. Dur, dur belki ateştir. Hayır, Allah, elime ne oldu benim? Hayır, geçemiyorum. Yandım. Ah, hayır, yanıyorum. Aa! Çabuk birilerini aramam lazım. Gittim, gitti. Seni kurtarmaya geliyorum kardeşim. Hayır ben de başı... O da başaramadı. Hayır benim gözüme ne oldu bu arada? Kıpkırmızı gözüm. Aa, neyse seni kurtarmaya geliyorum, dayanmam. Hayır beni yoktu. Yoktun beni. Aa, ah, ah, ah. Oğlum bunlara ne olmuş böyle? Oğlum bunlara ne olmuş böyle? Evet ya olmuş bunlara. Bir, bir, bir deri bir iskelet kalmışlar. Bir deri bir kemik kalmışlar yani. Ben bunun ne yaptığını, kimin yaptığını çözeceğim. Cem.
Bak bu iş için. Bak bu şey yüzünden ölmüş. Ölmüş. Mısır ve, ve Apple. Bu şey yüzünden olmuş. Bak bunu açıyorsa böyle yanıyor. Yangın çıkıyor. Bir adam da test edelim. Aa, ne kadar güzelsiniz. Oh! Yakıyor. Hayır, beni yakmayın. Lütfen yaparsınız. Hayır kardeşim. Neyse geri geldim. Şu nasıl da deneyebiliriz. Hmm. Olamaz. Bütün onları hastaneye götürüyorlardı. Onları has onları hastaneye götürüyorlardı. Ama bu ikinci bölüm değildi. İkinci bölüm olacaktı. Neyse Miron gelmediğine göre bugün kendimizi yapabiliriz. Aa, bu da neymiş ya? Meyve sıkacağı mı? Kim bunu şehrin ortasına koydu? Evet. Kim bunu koydu? Ben bunu biliyorum. Kötü adamları öldürme makinesi. Kötü adamların tadı da çok güzelmiş yani. İçeceklerinin tadı. Sadece bir doksan dokuz. Tamam. O kadar param yok var benim. Aa, karpuz. Karpuz adam bile kesiyorlar. Bakın. Zaten biz meyve değil miyiz? Ama bir, bir, ben bunu atacağım. Diğerkine melon attı hep. Hep diğerkine melon attı. Sıra bende. En kötü adamları yapıp buna koyacağım. Biz en kötüleriyiz. Biz en kötü mısır. Ponging. Apple.
What's up, baby? Did you miss me?
En kötü adamlar sizsiniz. Dur, hayır beni tekrar götürelim. Bunu kırabiliriz.
Şimdi yine en kötü adamları kıracağız. Ya biz en kötüleriyiz. O bizim adımız ne? Alın bunu. Hayır. Hayır. Asma bizi. Asma bizden ne istiyorsun? Evet ya biz. Hayır. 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 İyi ki ben bunu istemiyordum. Hayır. Hayır, patlayacak istemiyorum. Hmm, patladım. Olamaz. <laughs> Bu adamlar, bu bütün kötü adamlar zaten mısır suyu olmaz. Bu sular olur. Ha, siz geldiniz iyi ki. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. İyi de burası misafir değil. Şaka yaptım size. Misafirlikte bile değilsiniz. Hmm. Aa, ne oluyor? Melon, Melon kardeşim. Hayır, hayır. Bizi kurtarma. Aman arkadaşlarımız. Bizi kurtarın. Hayır, hayır. Sanki arkadaşınız var da. İyi arkadaşınız var da. Buraya çöplerini koymuşuz bu arada. Hayır. Haha, sizi de öldüreceğim. Gelin buraya. Hayır, hayır. Biz öldüm. Ya bizden ne istiyorsun? Oo, oo. Oo. Ben gidiyorum. Hayır. Hayır, beni boğdun. Annem, hayır annem olmasın. Hayır. Hayır. Ehe. Arkadaşlarıma sonra suyu getireceğim. Bütün kötü adamların suyunu. Hep bugün. Biz bugün krallığından geliyoruz. Biz bugün krallığından geliyoruz. Sen de bizden olmalısın değil mi? Arkadaşlarım sizi ne kadar özledim. Arkadaşlarım sizi çok özledim. Bizi neden o zaman atıyorsun? Unuttun mu bizim bildiğimizi? Tamam siz kalın. Biz evimize gidiyoruz şimdi. Görüşürüz. Herkesin suyu şu anda elimde. Ama bu gençlerin suyu benim elimde değil. Çünkü onlar benim arkadaşım. Ben onlarla hiç olmam. Onlar benim arkadaşım.
Ama Apple devleti. En kötü hem de Apple devleti bak. Arkadaşlar, arkadaşlar. Yine biz geldik, ne oldu? Ne oldu? Yine biz geldik. Bizim öldüğümüzü mü sandın? Lan sen nasıl buraya geldiniz? Meyve suyumuz. Tabii ki senin meyve suyun. Çok güzeldi. Ve seni öldürmek için geldik. Gel, beni öldüremezsiniz ki. Zaten şapkaların nerede? Dur ben yavaş yavaş geliyorum. Bir bekle. Maskemi de takayım. Ne, senin masken mi vardı? Evet, sana söylemedim kötü olduğum için. Sana söylemedim kötü olduğum için. Siz gidin. Siz kötü Apple devletisiniz. Hayır, bizi öldüremezsin. Öldürebilirmiş arkadaşlar. Elveda diyeyim. Olamaz. Sizin bir de hep, hep yanaklarınız kokuyor. Bana ne yapıyorsunuz? Benden ne istiyorsunuz lan? Lan benden ne istiyorsunuz? Hayır, kafam kaldı. Kafamı da var yakmıyor. Lan, aa. Yere düşüyorum. Olamaz. Olamaz, yere düşüyorum. Olamaz, yere düşüyorum. Bütün şeyler koptu. Olamaz. Düştüm. Yere düşüyorum. İmdat. İmdat, yere düşüyorum. A dostlar. Bu kadar galiba su yeter bana. Bu kendimi de mi atmak zorundayım? Patlatamıyormuşum. Ya patlatamıyormuşum şöyle şapkasını. Ben de başka bir şey yok. Şuna bu. Şuna bakayım, durun arkadaşlar. Ay, yanlışlıkla çıktım. Yanlışlıkla çıktım. Yanlışlıkla. Ha. Böyle. Yanlış bakayım. Evet arkadaşlar, bundan bakacağım.
Bu nasıl modmuş bakayım. Böyle modmuş. Neyse gideyim yine kendiminkine. Ama patlatmam lazım diğer kötü. Ay biz kötü müydü onlar? Bizi hatırladı mı? En kötü arkadaşım biziz. Hayır, aşağı iniyorum. Arkadaşlarım. Oo. Aşağı iniyorum arkadaşlar. Bütün kanlar şu anda benim elimde. Ve ben gittim. Cebime bırakmışım bu zaten suları. Çantamaya da olabilir. Neyse bu kadar adam öldürmek yeterli. Like atmayı ve abone olmayı unutma. İkinci bölüme de like atmayı ve abone olmayı unutma.